Minions have spawned.
Bunu şakalayalım mı bunu? Şuradan geliyorum şakalansınlar diye.
We Vastaya are only half of our full glory.
Oğlum manyak mısınız siz? Değişikler.
First blood.
That was Vastaya.
Za. Za. Ha ha ha, soğukkanlılık. Bize burada skor aldırdı. Ama yani nasıl bir soğukkanlılık? Dımel hoş geldin. Çok teşekkür ederim abonelik için. Çok korktum yalnız. Yani soğukkanlılık falan diyorum.
Where did you get all these weapons?
Bayağı korktum. Çaktırmayın onu. Yani. Da 5 ne ara girdiler buraya ya? Hiç 5 gibi değillerdi. Canlar az. Senna kaybediyor. Karthus kaybediyor. Kill alsınlar buradan, alamayacaklar. Karthus'a ölecekler hatta. Ölme Karthus'a git. Seninle başka birini öl. Oh. Aha.
An ally has been slain.
Ha, tamam, Karthus ölmesin de. Abi çok soğukkanlısın.
If our existence is everyone else's chaos, so be it.
Eyvallah kardeşim benim. Şuradan şu iki farmı alalım. Hatta şununla beraber 3. Hala bize pushluyor. Hiç ellemedik ve bize pushluyor. Ne kadar garip. Kimse yoktu lane'de. Otomatik bize pushluyor. Ortada kalması gerekmiyor mu ya öyle bir şey olduğunda?
Dance.
Bir avantaj mı var yoksa? Yoksa mavi takım daha dezavantajlı mı?
They have our
E açtım ikinci. Biraz bekleyelim bakalım.
An ally has been slain.
Tık. Enayi ölmesin ama.
An enemy has been slain.
Helal lan, Jayce'le birebir öldü de iyi bence.
Ever been stabbed by a feather?
Yani Jayce biraz 36 vurduğu için erken oyunda kill almasına sevindim. Senna çok XP kaybetti. W başladı çocuk. Ona ha, Q başladı lan. Doğru, Q başladı.
Our Vastaya essence fades with each passing day.
Q'su açık.
Sit down!
W ile bir auto atak Q E attım. Baygın şu anda. Durumu hiç iyi değil. Senna kardeşimin. Senna kardeşim ölecek bu arada. Ama avı ürküttün ama biraz.
They say I don't know when to quit.
Avı ürkütürsen kaçar.
<laughs> That's weakness.
Onu çok tedirgin etmeyeceksin. Güzel. Ya cana bak.
Sometimes people die for a good cause.
İyi dövdük. Hatta buraya E de çekeriz.
That's why I'm an alchemist.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Player Wolf. Çok teşekkür ederim. Senin adını okudum.
Mindlessly march.
Diğer alert'ı da gördüm. Bakacağım.
Like everyone in Noxus.
Kim gelmiş? Aa, ASN hediye abonelik göndermiş. Bay J'ye çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şimdi buradan bir barikat alıp defolup gitmek istiyoruz. Aldık ama gidemiyoruz. Bir wave daha alacağız o zaman. Ne yapalım?
Chaos is the preferred state of nature.
Mecbur. Gidemiyorsak hemen pushlayıp base basabiliriz. Senna bir gelemedi. Ne yaptık? Çok mu vurduk?
An ally has been slain.
Oyundan mı düştü anlamadım. Senna yok ortalarda.
Enemy has been slain.
Let's base anca geldi. West'te Diamond 400 arkadaşlar. Şu an. Nereye kadar gider hesap bilmiyorum ama Master görmüşlüğü var bu account'un.
Hook me up with that magical creature this
Tekrar belki çıkabilir oralara, bilmiyorum. Birazcık da keyfi yaydığımız için düzenli yayın ıvır zıvır çok. Hani haftanın şu günleri yayındayız. Hadi bakalım, öyle bir şey olmadığı için
Shut down.
bir şey diyemiyorum. YouTube'u salmadık. Orada da yayınlar olacak arkadaşlar.
Victors are the sole authors of history.
İki yerde de yayın yapıyoruz şu an.
Only write our chapter.
Orada da olacak yani. Rahat olun. Her yerdeyiz.
Nothing is ever easy, but that
Abi her yerdeyiz abi. Salmadık yani. Video biraz geç gelecek bugün. Elektrik sıkıntısı oldu. Yani videonuzu atacağız. 11.30 gibi atarız tahminimce.
An enemy has been slain.
violence is the form of negotiation.
Burada beleş damage var. Vuralım onu. Aim yok. O yüzden. Aslında çok da faydalanamadık. 3 tüyü tutuyorum hala kuleye vurarak. Bir barikat.
Spiders are my spirit animal.
Güzel hocada.
An enemy has been slain.
Bir açı verdi gibi oldu. Senna denedim. Vermemiş. NT.
They dropped something.
Yoklamaya devam edeceğim. Oo.
An enemy has been slain.
Bence güzel trade bu. Flashlar alındı çünkü benim flash duruyor. Buradan kill çıkartırız ben diyeyim.
A Vastayan's feather is a king.
Güzel. Ya push alıyorum bilerek. Kartuş base atsın. Atmıyorsa da Nami onu kessin. Q'ye ben de kesiyorum bu arada. Yani basit.
Only as metal in the book.
Şimdi bir hafif çıkıyor gibi olalım. Şuraya girelim. Bak gel gel benimle. Burayı wardlamadı. O açılacak şimdi, dayanamayacak. Onu da keseceğiz. Pushlamayacak mı? Tamam, biz pushlayalım o zaman. Her türlü onun kaybedeceği şekilde ayarlıyorum. Kaybetsin abi.
Scars.
Tamam, tut şimdi wave orada. Base atamasın, ben atayım. Yani illa bir zarar vereceğim ona. Ya base atamasın ya ölsün ya da hani bir şeyler yapsın. Öyle bedava base yok. Şu an ben bedavadan attım, o bu canla kaldı. Geç gidecek. O bir şeyler kaçıracak. Öyle bedavadan iş yaptırtmıyoruz. Evet, ikinci yayın. Çok hızlı gelişiyoruz. Arkadaşlar ikinci yayınımızdan 34.000 <laughs> takipçi. Helal olsun maşallah. Çok iyi iş yapıyoruz demek ki. İğrenç bir yetenek ya. Of, kill aldı bir de. Çok zor bir karakter değil ne yazık ki Kartuş. Öyle gözükse de öyle olmayan charlardan. Oynaması da çok kolay.
Next.
Bir şekilde kasıyorlar ya. Bak botta Ezo kadar. Adam ultiye bastı. Gitti yukarıdan kill aldı. Buna ben bir şey yapamam. Birazcık saçma bir char. 5 kişiye de vuruyor ultisi. Bakalım ne yapacağız.
Party days are my favorite.
Trade istiyorum seninle görürsem bu arada. Öyle yarı canını bıraksın. Oradan geçmek kolay değil. Şimdi ya hard engage bir supportum olsa yetmedi be. İş çok daha kolay olacaktı. Yani
Don't laugh, they're just magically animated sheets.
Nami pick'i, Lulu pick'i, Yuumi pick'i bunlar çok takıntılı olmamak lazım. Birazcık oyundan oyuna değişiklik göstermeli bence pickler.
Feathers fly!
Bu vuruyor.
One magic lovely, or as the Versailles say, good.
Yani güzel bir dive'dı. Kill çıkarttık ama ben bunu da istiyorum. QM ölmeyecek. Nasıl keseceğiz o zaman bunu? Manası bitti. Güzel, o base yiyecek. Ben bu wave'i pushlayacağım. O bir wave kaçıracak. Yine bir zarar istiyorum.
All women desire a car.
Öyle yani kaybetsin bir şekilde. Onu kesemiyorsan bile base attırayım. Bir şey yaptırayım, o istediğini yapamasın.
That was easy, but so much fun.
Ama bunu oynamalıydık ya. Keşke benle takılsa, benle beraber vursa keserdik. Vurabileceği çok pencere vardı. Vurmadı Nami yani. Vurmak istemedi. Buraya vurabilirdi. Çok düz vurabilirdi. Vurmadı bizi. Hatta düz vursa belki seninle ona odaklanırdı.
It was a nice vacation.
Biz kill alıp ölmeyebilirdik. Burası tamamen Nami'ye yazıyor.
But nothing I suppose.
İyi bir dönem ama. Bayce'ye çok teşekkürler bu arada. Kademe bir abone olmuş. Sağ olasın, hoş geldin. Kayısa gelir mi? Gelebilir. Niye gelmesin? Gayet de gelebilir. Yani uyumsuzluk işte. Klik farkları çok oluyor. Sen oynamak istiyorsun. Support'un çıkmak istiyor. Bu problem oluyor lane'de.
Rebellion puts the fire in my blood.
O yüzden en iyisi dua atmak Master'a kadar. Yok yok, YouTube'da da yayınlar olacak. Her yerde olacak. Hızlı bir push. Aslında ejder almak istiyorum. Ama jungle'ın pek sıcak bakmıyor. Top side'e girmiş.
So I do.
Şu an bu güçlü. W açıp vurmaya başlarsa sıkıntı olacak bize. Ulti atıyor. Dolduralım canı. Pushladığım için her hakimiyetim var. Rahat rahat geziyorum istediğim yere.
Confidence.
Bu da bana kill oluyor. Buraya kadar geldim. Tabii ki farm alacağım. Bota TP olsun. Yani ben nasıl kesebilirim hatta. O eğer Karthus'a karşı yalnız. Karşı hayatta kalırsa biz nasıl darlarız burada.
I was born to ruffle feathers.
Helal. O da bunu başarmış.
Oops, you're bad.
Yani olabildiğince bunun sinirini bozmaya çalışacağım. Olabildiğince. Sonraki bubble'da bir kill deneyebiliriz. Ama damage yemiyor. Yemiyor.
Huh.
Buraya doğru attım. Çıkışı kapansın. Aynı sayfada değiliz yine. Birimiz çok ileride ama manası yok. Çocuk manayı bitirmiş. Heal da attı. Elinden geleni yaptı. Maokai'nin çıkması birazcık bizi patlattı burada. Birazcık hani ben de jungle'ımı görmek istiyorum ya. Maokai'yi çok görüyorum bu aralar. Bizim çocuk da biraz bizle oynasa iyi olur. En azından bir ejder alırız.
Death was nice and peaceful you.
Yani keşke ejder alsak hatta. Alırız değil. O ejderi biz alalım. Buna gidelim. Can biçen yo mu sinsi pençe Samira gelmez hocam. Karthus'u ufuk getiren kasınca herkesin yerini gösteriyor mu? Gösterir tabii ki.
Pandemonium follows me everywhere I go. It's like a puppy I once
Onun olayı o. Uzaktakileri gösteriyor yani. Vurunca gösterir büyük ihtimalle. Ulti atıp.
Şimdi bunu keselim bence. Bu çok önde. Hani bu kadar açılamaz. Farmı falan da 20 CS yemiş bizden.
Ionia snow and ice. Before humans tainted all that matter.
Buraya bir baskı kurmadan ejder almak bence yanlış. Önce bir en azından burayı kesseydik daha rahat olurdu. Neyse. Çok da mükemmel bir şey beklemiyoruz. İdare etsinler. Taşımaya çalışacağız.
An ally has been
Ulti bakıyor.
Give in or break.
Güzel vurduk en azından bedavadan da. Bunlar orada ölecekler. Benim ultim yok. FF it. 4, 5, 2, 3. Baksana 3'ü de ölmüş. Jayce çok kötü ve bizimki Jayce'e denemiş ısrarla. Evet, hep topside'dı zaten. Bir şey çıkmayınca
Tavern brawls just
FF'e başlamış. Tamam. Güzel. Bir tane patlatsın, ondan da bir şey olmaz.
That's done.
O TP kötü ama. Kaçtılar ki onlar. Jayce atmış zaten. Jayce bu oyun sıkıntılı arkadaşımız ya. Çok büyük ihtimalle. Onu taşımaya çalışacağız. Bakalım. Halledeceğiz arkadaşlar ya. Buralar
Okay, so we're doing this.
taşınabilir bir elo yani. Supportumuz en azından düzgün. Laf dinliyor. O yüzden halletmemiz lazım. Nasus şu an bir hayvan. Onunla uğraşamam. Çok güçlü. Base atacağım. Bırakıyorum onu. Mid'e geçeceğim şimdi.
But how much does it cost for me?
Beraber mid tier 2'yi falan zorlayalım. Onunla oynanmaz. Graves yine garip bir yerde öldü. Bak saçma yani. Burada bunların bir işi yok. Burada bulunmamaları lazım. O yüzden ölüyorlar. YouTube videosu bugün geç gelecek. Calman Mehmet hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Nature is wild and
Kaçırdığım abonelik varsa kusura bakmayın. Dediğim gibi alertlar bozuk. Yani siz olmuşsunuz, cansınız ama bazen kaçabiliyor. Senin de shutdown veriyor.
If Rakan were here, I'd make out with him until his ears bled. He loves it when I do that.
Garip. Uzak görüşü şöyle kullanacağım. Pink Ward'u da gördük. Çok vuruyor ya. Bir Q'nun damage'a bakın.
I like flowers. Tiny skulls stuffed with twigs, on the other hand.
O seninle şımardı artık. Graves shutdown alacaktır. Yok artık. Nasıl ölmeyi başardı yine? Arkadaşlar çok garip bir oyundayız ya cidden.
Buraya çıkacağım ben. Yani Karthus'u kesmek istiyorum. Şu an.
Sabotage needs patience and time. And lots of different daggers.
Bizim Navori'yi, Domini'yi çok acil bitirmemiz lazım arkadaşlar. Çok acil. Hoş geldiniz bu arada yeni gelenler. Yani anla ki bir durum. Buraya bakıp double atmalıyız.
This is so unsatisfying.
O kill keşke bizde kalsaydı ama zaten ölecek birine bubble denemek çok da mantıklı değil. Ben de beklerim. Sen tüyleri çekince saldırırım. Bunu da artık geldik o kadar. Sylas tanklasın. Tamam. Gördünüz mü? Jungle gibi. Yani geze geze takıma da kazandırıyoruz. Umurumda değiller.
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Feathers fly!
You have slain an enemy.
It's not about a 3 out of 10.
Ben bunu da istiyorum. Çok şey değil. Kritik bir oyuncu değil.
I'm going now. Where? Anywhere not.
Yani bunlar çok basit hatalar. Bunları hep cezalandırmamız lazım. Meli hoş geldin. Nami kostümü çok iyi bu arada. Tamamlayacağım. Tamamlayacağım. Navori bitti. Önce hayalet alacağım. Şu an Domini'ye acil ihtiyacım yok. Hayalet ucuz bir eşya. Bittiğinde çok işime yarayacaktır. Önce onu bitireceğim o yüzden. Yeni yayıncıyım. İlk yayınım. Çok heyecanlıyım. Xayah niye çok alınıyor belli. Tabi abi baksana. Yani benim cidden bunu söylüyorum bu arada. Yetenek kitini en beğendiğim karakterlerden.
It's not some river that can be easily channeled. It is a churning sea that goes where it pleases.
Net. Çok uyumlu. Hani her şeyi birbirine aşırı uyumlu. Mükemmel dizayn edilmiş. Bunu oynarsan plan çalışıyor yani. Şimdi bak hayır dümdüz ejdere girmek birazcık mallık oluyordu ama Maokai Red'in oradaymış, en azından onu öğrendik.
Talking to anybody about anything is never enough.
Tabi birazcık tank bir Maokai olmadığı için kesmesi kolay oluyor. AP eşyası almış. Jaxos'u daha bitmedi. Bu da bize ejderi getiriyor. Smite'ız zaten biz, sıkıntı yok. Tüyleri çok biriktirip çekerseniz smite oluyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Ölmeseniz işte. Bir map'in bir tarafından bir şey alıyorken diğer tarafta ölmek çok sinir bozucu arkadaşlar. Aşırı sinir bozucu yani. Böyle bir şey olmaması lazım.
No one will run.
Biraz sakin kalmalı. Yani takım ejder oluyor. Ben burada bir şey denememeliyim demeli. Dayanamıyor işte oyuncu. Deniyor. Denerse de patlıyor genelde. Biri Hexgate'e bindi. Burada biri var şu an.
I'll do whatever needs to be done.
Nasus da geliyor. Tamam, ölmedik.
Twice, just to be sure.
Güvendeyiz ama biraz riskliydi.
Gotcha.
Lan bir git manyak. Hala vuruyor. Hadi deneyecek. Fazla abarttı. Ben yiyeceğim. Nami can atar. Ölmeyiz mi? Ama çıksak iyi olur. Ultiyi atmadım.
Ion Tonfa.
Ulti atsak yiyor muyduk ya bunu? Yemiyorduk diye biliyorum. Değil mi? Evet. Yemiyorduk ya. O an tam basarsak hedef alınamaz oluyoruz.
Do I really
Ulti gelmiyor diye biliyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur.
Yes.
Nash tarafında aksiyon var ama ben bot tarafına gideceğim. Kartuş satacak gibi duruyor. Yani ona bir ceza keselim. Bir de Blue'yu da ben alabilirim. Takımın pek işi yok bununla.
Gotcha!
Ben alabilirim. Ben dostum. Buna bineceğim. Burada bir tehdit yoktur. Zaten bitki var. Oo. Kalbin temiz olsun arkadaşlar. Kalbin temiz olsun. Bak burada neler neler bekliyor bize. Bot tier 2 çok mantıklı. Beni kim koruyacak ben bunu alıyorken? O soruya bir cevap varsa ben burayı kuşatırım. Herald geldi. Şöyle bir bakalım. Çalı boş.
Ionians never learn.
Kule gider. Bir tane daha kafa atsın. Namim yok benim.
I prefer to work at
Çıkalım diyorlar. Fiora'yı durduramıyormuş galiba.
right.
Jace Sylas diyor zaten. Şöyle yapalım.
Didn't see that coming?
Ben oraya oynayacağım.
Feathers fly!
Daha vururum. Yani Char'ın yapabileceklerini biliyoruz arkadaşlar. Sakiniz. Baron alacağız şu an. Öyle yürüyemezler üstümüze. Buna izin vermiyoruz. W açıp vurmaya başlıyoruz. Dümdüz.
I will rest when our homelands are
Gelemezler yani. Hayırdır demek lazım değil mi? Hadi bakalım. Çok vurmayacak. Canlarımız da yüksek zaten. Şunu açıyorum. İhtiyacı olan yesin. Benim işim baronda. İyi. Grace hemen anladı hedefimizi. İşimizi zorlaştırmıyor.
Nami can atmadı. Resetten sonra red'i alacağım. Dominik yapmamızın sebebi canları çok olacak arkadaşlar. Daha tank olacaklar. Fiora da Haşmetli falan yapacak büyük ihtimalle. Vahşi yapmıyor. Ama yo, Vahşi de yapabilir. Canları olacak, zırhları olacak biraz. Dominik daha mantıklı. Yani Sylas belki karşıda olsa ekstra.
I really hope anyone is not
Yani çok can yenilemeleri falan olsa Fani'yi belki o zaman düşünürdük ama Dominik çok güçlü bir eşya. O pasifi sağ olsun. Şimdi şöyle şuraya gireceğim. Burası wardlu değildir tahminimce. Nasıl da gördüm. Burada biraz bekleyeceğiz. Burada biraz bekleyeceğiz. Gel diyorum buraya. İlla görecekler. Burası önemli bir yer.
My feathers are priceless.
Totem geldi. Önemli bir çalı. Çok önemli bir çalı. W ile şöyle yakın çıkabilirim. Kimse yok.
Your turret has been destroyed. Rampage.
Kaçıyorum. Bir sıra ben de diyorum. Ne zaman çıkacağız? Ne zaman gireceğiz? Bunu hep iyi bilmemiz lazım. Yine çıkacağım. Kartuş buraya Q atamıyor. Tamam. Bitti mi senin olayın? Tekrar giriyorum o zaman.
We fight on behalf of our
Her şey planlı yani. Plana uyuyoruz. Stun attık. Dominating olduk. Dominating. Ben mi tanklayacağım? Ben mi tanklayacağım abi?
Team has destroyed a turret.
Zaten yeni yayıncıyım. Çok heyecanlıyım.
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Jace biraz da evet. Demiştim ya sıkıntılı arkadaş bu diye.
Your team has destroyed an inhibitor.
Maç biter gitsek.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bitirelim mi bilmiyorum. Fiora yarı can yiyor W'ye basmasa. Karthus'tan çok da korkmuyorum.
Dominating. Your team has destroyed a turret.
Fiora da gözüm.
Ally has been slain.
Oo, çok hasar yedik. Q mu yedim ben bile bundan bedava?
Team has destroyed a turret.
Yo.
Shut down.
Seninle bir K vurmuş. Ben bizimkiler de vurup bitirecek sandım. Öyle oynuyorlardı. Birden Ejder'e gitme kararı almışlar. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapıp kritiğini de alalım bunun. Kritiğini almamız lazım. Neden almamız lazım? Navori çalışsın arkadaşlar.
Godlike.
Kritiğini de tamamladım o yüzden. Doran'ı satıp. Güzel maç.
An ally has been slain.
Bugün Xerath videosu gelecek. Alt koridorda Xerath oynadım. Güzel bir videoydu. Gerçekten güzel bir videoydu. Bayağı iyi oynadım. <laughs> Bazı şeyler scriptvariydi. Xerath zaten çarda. Hatta sordular oyunda da.
I wasn't finished with these.
Çok güzel bir Xerath videosu gelecek bugün. Caner'in elektriklerinde ufak tefek problem olduğu için anca yükleyebildik. Normalde daha erken atıyorduk. Önemi yok ya, aman. Daha büyük problemler olmasın diyelim.
Şimdi şunu da alsam bana blue vermez. Kızar artık, sahibi geldi. Tamam şöyle alırız biz de. Ben de bindim. Red'ine gidiyorum. Şuraya uzak görüş acil. Vuracak mı? Getirmiyor mu bana? Benden yardım istiyorsun, sonra bana getirmiyorsun oraya. Sylas hafif dayanmalısın. Bekleyeceğim arkadaşlar. Satmayacağım. Oğlum bu ne ölmüyor? Stun'dan kaçmak için yaptım. Double atacağı belliydi. GG. VP diyelim o zaman. Bir kill daha mı? Gayet temiz.